Sosyal politikalar başta olmak üzere, hayatın her alanında yürüttüğü projelerle insana dokunan, yeni nesil belediyecilik uygulamalarıyla şehirde bir değişim ve dönüşüm başlatan Altınordu Belediyesi, modern şehircilik hedefi doğrultusunda altyapı ve ulaşım yatırımlarında hız kesmiyor.
Allah razı olsun. Köyümüze güzel hizmetler yapılıyor. Yapılan her şey güzel oluyor yani. Aşkın Tören Bey halka hizmet, hakka hizmet olduğunu biliyorlar ve yapıyorlar. Çalışmalarının devamını diliyoruz.
Emeği geçenlerin hepsine teşekkür ederiz. İki mahalleyi bağlayan bir yoldu burası. Çok büyük bir ihtiyaçtı. Çok Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz Aşkın Başkan'a. Çalışmalarını duyuyoruz. Tebrik ediyorum.
Güzel oldu yani, çok güzel. Memnun olduk. Şuralar şuralar çok güzel yapıldı. Ellerine sağlık. Allah razı olsun.
Çok güzel oldu. Hiç geçemiyordu bu yoldan. Beton güzel oldu. Allah razı olsun bin defa. Teşekkür ederiz.
Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören ekibi çok güzel bir çalışma yaptılar. Bu çalışmadan dolayı gerçekten Eyüplü Mahallesi, bu Hatipoğlu mevkii olsun, Eyüplü Mahallesi olsun, bunların bu hassasiyetine karşılık minnet borçluyuz. Yani fazla da söze gerek yok, yapılanlar belli. Allah da yollarını izlerini açık etsin. Yapmış oldukları çalışmaların dolayı teşekkür ederiz, minnettarız. Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olmasını dileriz. Mahallemizin bu yol karşı Terzili ile Eyüplü birbirine bağlayan ara bir yol. Bağlantı yolu ve şehire olan mesafeyi de bayağı bir kısaltan bir yol. Onun için hizmet her zaman hizmettir. Yol medeniyettir. Yol olmadan hiçbir işimiz ileri gitmez. Yol, yol, yol. Her şey, her şeyden önce yol. Onun için başkana da ayrıyetten bu hizmeti yaptığı için teşekkür ederim.
Büyük bir hizmet. Yani bu çalışmadan memnun olmamak elde değil. Başarılar diliyorum. Gerçekten çalışıyor. Ben Gökömer'de de kaldım. İnan oranın yolunu gördüm. Harika olmuş. Teşekkür ediyorum. Çalışmalarının devamını diliyorum.
Başkanıma teşekkür ediyoruz. Bu yolu biz parayla variyetimize satsak yapamazdık. Allah bin kere razı olsun, yaptı.